Şu anda selamünaleyküm arkadaşlar. Hamurumun içini malzemeleri ayarladım. 2 bardak su, 1 bardak süt, 1 bardak sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, az 2 parça da tereyağı attım. Küçük küçük kirpik kutusu gibi. Malzemelerimiz böyle arkadaşlar. 2 yumurta kırdım. Birini içine attım. Birini de sarısını ayırdım. Şu şekilde. Şimdi ununu da ekleyip yoğuracağım. Yettiği kadar, ne kadar un alırsa ona göre yoğuracağım arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Hep birlik yapalım bakalım bugün. Pizza istediler. Onun malzemesini hazırladım. İnşallah hamurunu da güzel bir yoğuracağım. Yapmaya başlayalım. Hamurumuz güzel bir şöyle mayaladık. Hamurumuzu güzel şöyle bir yoğurduk. Mayaya hazır şu anda. Üzerinde kapatalım. İnşallah güzel kabarır. Kapansın şöyle üzeri. Şu anda soğanı 3-4 baş soğan doğradım. 3 tane biber doğradım. Kırmızı biber, karabiber, tuz. O kadar tatlı kaşıklarına. Şu anda güzel bir yoğurup iç malzemesini birisi çocuklar diğerine istedi. Benimki diyelim ki bizimki de kıymalı istedi. Ben sucuk salam yemem dedi. Bugünlük de günümüz, bu akşam da günümüz böyle geçecek. Allah'ıma hamdolsun. Allah'ım yanına da versin. Tamam. Bakalım. Gelmiş gelmiş. İki çeşit hamur mayaladım. Baban şey istedi ya kıymalı. Bunun gibi bu da kabarmış. Osur osur gelmiş mayası güzel. Tamam. Şöyle fırçamızı bulamadık. Aradım, bazen gözümüzün öyle şeyi bulamıyoruz. Değişik yoğurdum. Üzerine dökelim kıymasını. Tamam, bu yeter bu kadar. Kıymalımız şöyle.
Kıymalı pizza fırına hazır ver. Hepsi çıkar buradan. Çıkmaz mı? Çıkar. Şu şekilde. Ama kırmızı biberimizi çıkartmayı unuttuk şu. Yine sırasının bir şey değil yok. Bunu ben ayarlarım sonra tek tek. Bol malzemeli. Çocuklar yesinler. Dışarısı soğuk. Kar yağıyor dışarı. Lapa lapa. Kış kapıya dayandı. Yapar, yap, önüne geç, başına geçersin her şey güzel oluyor da. Yapmasan yok. Tamam yeter bu kadar.
Dokunuyor.
Mantar da güzel oluyor. Mantar bizimki sevmiyor. Beyefendinki ayrı özel. O kıymalı seviyor. Ben sizin sucuğunuzu, salamınızı yemem diye. <laughs> Hazırlandı, hazır. Şu anda pişmeye hazır. Yiyecek misin Elisa bundan kızım? Seviyor musun sen bunu?
Evet, onu da seviyorum.
Abilerin de geliyor.
Eymen Efe.
Çok seviyorsan bunu, böyle şeyleri.
Evet. Pizza mı?
Hı.
Pizza mı?
Evet.
Pizza.
Hatta pizza bana aldırdın da yedin ya bir yerde. Nerede yediydin? Unuttun mu?
Senin.
Kaşarlar da bir değişiklik olsun dedik işte böyle bu şekilde bu sene. Çocuklar da okul yok bugün, tatil. Kar yağacak diye tatil yaptılar okulları. Bir araya gelmişler. Çocuklar da seviyor bunları bu şekilde yemeği. Tamam, yeter. Ama çekti zaten, geç fazla çekmeye de gerek yok. Pardon, yanlışlık oldu, pardon. Bakalım pişmiş mi? Pişmiş pişmiş. Bunu alayım ben, aykazın üzerine koyayım. Tamam. Diğerini de koyayım. Çekelim. Şurada. Bak pişsin, çocuklar acıktı, bekliyorlar. Artan hamurumuzu da bu şekilde yaptık. Çocuklar yesin diye. Pişsin bakalım. Güzel güzel. Bu da pişti. Kızlarımızın eline sağlık.
Kağıt koymayınca çok zor oluyor böyle. Gıdada bile biraz yapışıyor.
Dursun.
Çörek.
Kabardı bak.
Pizza çörek olmuş.
Çörek çörek gibi oldu. Çok güzel oldu. Şuraya üstüne koyayım.
Bayağı güzel görünüyor.
Sakat iş yapmadan. Herkese iyi akşamlar. Yiyenlere afiyet olsun. Allah olmayanlara da versin.